İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, İskenderun'un farklı bölgelerinde yıllardır çözüm bekleyen sorunları çözmek için daire müdürleriyle birlikte sahada yerinde tespit ve incelemeler yaptı.
Büyükşehir ve İskenderun Belediyesi olarak el ele bu memleketi bir daha selden, çamurdan, bataktan, kirlilikten kurtarmak için mücadele vermeye devam edeceğiz. Eksiklerimiz olabilir. Eksik işlerimizi tamamlaya tamamlaya, şimdiye kadar 10 yıldan beri yapılmamışları yapa yapa bu memleketi ayağa kaldırmak için mücadele edeceğiz. Sizlerin huzurunda ben Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Öntürk'e, Aksu Genel Müdürümüze, Aksu Daire Başkanlarımıza ve bütün çalışma ekiplerine teşekkür ediyorum.